Bir kayıt.
Herkese merhabalar. Esin Aydemir ben, emekli hemşireyim. 33 yıl devlette çalıştıktan sonra 3 yıl özel sektörde çalıştım. Son 1,5 yıldır da Aymnet'te, AYMNet, Aktif Yaşam Merkezi Network'ün sağlık danışmanlığını yapıyorum. Bir sağlıkçı olarak sağlıklı beslenmenin önemini çok iyi biliyorum. Bunu da ancak sağlıklı beslenerek devam edip sağlıklı olmak için yapıyoruz. Fakat günümüz şartlarında sağlıklı beslenebiliyor muyuz? Hayır, beslenemiyoruz. Çünkü yediğimiz içtiğimiz hiçbir şey artık eskisi gibi değil. Tadını tuzunu şöyle bir kenara bırakın. İçerik olarak vitamin ve mineral açısından da eskisi gibi mi? Kesinlikle değil. İşte GDO'lu ürünler, gazlı içecekler, paketlenmiş gıdalar, elektromanyetik cihazların etrafımızda, yaşantımızda teknoloji adı altında çok fazla miktarda bulunması sağlık durumumuzu oldukça etkiliyor ve bizi sağlıksız kılıyor. Bunun önüne geçmek için sağlıklı ürünler tüketmek adına buradayım ve tavsiye etmek adına, insanlara yol göstermek adına buradayım. Sizleri de bu durumdan bilgilendirmek için, sizleri de haberdar edebilmek için ürünlerimizin içeriğinin anlattığım küçük küçük videolar hazırladım. Bugünkü konum C vitamini arkadaşlar. Aymnet'in C vitaminini anlatacağım size bugün. Onun öncesinde C vitamini nedir ondan bahsetmek istiyorum. Suda çözünebilen askorbik asit ya da askorbat olarak bilinen bir vitamindir C vitamini. Vücuttaki birkaç enzimin çalışmasını sağlayan, bağışıklığı güçlendiren çok güçlü bir antioksidandır, toksin atıcıdır. Etken maddesi askorbik asittir. Vücut tarafından üretilmez, o yüzden dışarıdan almak zorundayız. En çok turunçgillerde bulunur. Günlük ihtiyaç dozumuz 100 miligramdır. Vücutta depolanmaz. Suda eriyen vitamin olduğu için de atılır vücuttan. Emilim ve sentezlenme ile ilgili bir sıkıntılı durum söz konusu olduğunda da C vitamini eksikliği durumu ortaya çıkar. Ne işe yarar C vitamini? Çok güçlü bir antioksidan dedik değil mi? Vücudun antioksidan miktarını %35'lere kadar çıkartabilecek bir antioksidan özelliği var. Kronik hastalıklarda oldukça etkili. Hatta kansere yakalanma riskini de azaltabilmekte toksin atıcı özelliğinden dolayı. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Kolajen sentezimizi artırır, gençleşmemizi, güzelleşmemizi sağlar. Cilt sağlığı için de çok faydalıdır. Özellikle cilt lekelerinde cildimizi besleyerek gençleşmeye ve güzelleşmeye devam ettirir. Yaşlanmayı geciktirir. Soğuk algınlığı, grip gibi üst solunum yolu hastalıklarında enfeksiyonlara karşı bizleri korur. Demirin emilimini artırarak demir eksikliği anemisine iyi gelir. Kansızlığı önlemiş oluyor. Yani böyle demir eksikliği anemisi demek demir eksikliğine bağlı kansızlık demektir.
Tansiyonu kontrol altında tutabiliyor. Bunu damar yapısını güçlendirerek sağlıyor. Yavaş iyileşen yaralarda, kanamalı diş eti problemlerinde de oldukça etkilidir. Yorgunluk ve kötü ruh halinde bizi korur. Ağrılı ve şiş eklemlerde, özellikle zayıf kemiklerde, saç ve tırnak sağlığında da oldukça etkili ve önemlidir. Eksikliğini nasıl anlarız C vitamininin? Ciltte oluşan o kuru kuru pul pul döküntüler, böyle tavuk derisi görünümünde olan pütürlü bir deri cilt görünümü olur eksikliğinde. Yaraların iyileşme hızı düşer. Diş eti kanamaları olur, halsizlik olur. Bağışıklığın düşmesi, kolay hastalanma, hastalık halinin uzun sürmesi, yorgunluk ve depresyon gibi, anemi gibi, kansızlık gibi belirtilerle eksikliğini görmüş oluyoruz, C vitamininin görebiliriz. Eksikliğinde, C vitaminin eksikliğinde görülen bazı hastalıklar da mevcut. Skorbut hastalığı özellikle eskiden denizcilerde olurmuş. Uzun süre denizde açıkta kalıyorlar ya, C vitamini alamadıkları için. O eski korsan filmlerinde de vardır, izlemişsiniz. Hep böyle yüzleri, dudak kenarları, mukoza dokuları hep yara bere içerisinde ve çirkin görünümlüdürler. Skorbut hastalığı böyle bir hastalık. Mukoza deride, işte burun içinde, ağız içinde, göz içerisinde, vajinada, kadınlarda müküslü dokunun olduğu yerlerde görülen bir hastalıktır. Demir eksikliği anemisi görülür yine. Kolajen eksikliğine bağlı olarak da ciltte ve eklemlerde görülen hastalıklar mevcuttur. Kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekecek? Fazlası vücuttan atıldığı için zaten güvenle kullanabiliriz. Sadece kimde kullanılmayacak ondan bahsedeceğim. Kemoterapi görenlerde kullandırmayacağız arkadaşlar. Çünkü kemoterapik ilaçların etkisini de azaltıyor, toksin atıcı özelliğinden dolayı. Östrojen tedavisi gören kadınlarda da aynı anda kullandırmayacağız. Çünkü onlarda da hormonal yan etkiler yapabiliyor. Dikkatli kullandırmak gerekiyor bunlarda da. Çok yoğun ve yüksek dozda kullanıldığında böbrek taşı yapabiliyor. Bu durumlar söz konusu olduğunda kişiden anamnez alarak, sağlıklı bilgiler alarak ona göre tavsiye edeceğiz. Kişilerin kullanılmasını sağlayacağız. Peki bizim Aymnet'in C vitamininin e, uygun dozda ve Güvenli kullanımda sıkıntısı olmayan bir C vitamini olduğunu, hücre canlılığını %175'e kadar çıkarttığını, sıfır toksik etkili olduğunu, maksimum hijyende hazırlandığını ve blister formda üretildiğini de söylesem bunun üstüne daha güvenli kullanırsınız ve kullanmak istersiniz, kullandırtmak istersiniz, değil mi? Böyle bir üründen bahsettim size. Sağlıkla ve güvenle kullanabilirsiniz. Hepinize kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle şu kış aylarında, kış mevsiminde bağışıklığınızı güçlendirmek adına sağlıklı kalın diyorum. Kullanın C vitaminini. Hoşça kalın.